İktidar kim?
Vallahi çok
İktidar kim şu anda? Recep Tayyip Erdoğan. Hayır değil. Recep Erdoğan iktidar. Muhalefet kim? Tayyip Erdoğan.
He.
Diyor.
Suriyeli doktor geliyor bize.
Hayır, profesörler gidiyor yani şu anda.
Suriyeli doktor geliyor. Nerede okuduğu belli değil ama.
Profesör gider mi ya?
Doktor mu doktor? Nerede okuduğu belli değil.
Gider mi profesörler?
Darağacında 3 fidan okudun mu?
Okudum abi.
Arkadaşı lan. Mahir Çayan arkadaşı onun ya.
Biz her şeyi gördük abi. Varlığı da gördük, yokluğu da gördük. Çok şükür halimize.
Şu anki
<laughs>
Siz başka bir şey görmediniz
pozisyondan
Aa,
zaten. Bir
konuşuyor.
bir paket sigara için sırada kuyrukta bekliyorduk be.
varlık gördünüz, bir yokluk gördünüz. Sen şimdi bana 300 lira borç vereceksin.
Kim?
Sen pazarını yapacak adam.
Sana. Verdin.
Vereceksin.
Vereceksin.
Ha.
Sen vereceksin.
Olan olmayana verecek diyor reis.
Tabii. 2010'da çıkartsaydı bu EYT'yi çok güzeldi. Bu kadar yük binmeyecekti EYT devletin sırtına. 2010'dan bu tarafa eritmiş olacaktı.
Vardır bildiği bir şey ya.
Ama 2023'te çıkarttığı için bunu ekonomik olarak çok büyük zafiyete girdi.
Güzel abi. Bunu zorlayan kim? Muhalefet.
Zındık bu muhalefet.
Zorladı. Allah Allah.
Ah.
Yani hükümet bassın ne olursa olsun şeyine gitti.
Ya muhalefet yok ki memlekette.
Sözüm ona vatandaşa destek yapıyor.
Bak.
Ben
Ya abi niye batırsın muhalefet yani ülkesini
Bak.
Yönetemedik
yani böyle bir
abi
ki muhalefet.
nasıl?
zihniyet o ya, vallahi Allah.
Güzel kardeşim.
Neden batırınca eline ne geçti?
Tayyip gitsin ne olursa olsun. Bak adam soruyor ne olacak diyorum.
Bak muhalefet de burada.
Tayyip gitti ne olacak? Ne olursa olsun.
Bir dakika, bir dakika.
Ya ülke batar diyor. Batsın ya diyor. Bak zihniyete bak ya.
Bak ben sana şöyle söyleyeyim.
Ama bunu birey olarak biri söylüyor.
Burada iktidar kim?
Bunu yani
Abi çoğu söylüyor be.
İktidar kim?
26 milyon seçmeni var muhalefetin. Niye yapsın yani?
Çoğu söylüyor. Vallahi çoğu söylüyor.
İktidar kim? İktidar kim şu anda? Recep Tayyip Erdoğan. Hayır değil. Recep Erdoğan iktidar. Muhalefet kim? Tayyip Erdoğan.
He.
Yok ki bizde muhalefet yok.
Doğru. Yok. Doğru.
Yok.
Beyni yıkanmış bir aknefer.
<laughs> Ak kardeş.
Beyni yıkanmış bir aknefer. Ne anlatıyorsun ya?
Ben memnunum halimden abi.
Ne anlat?
Partimden de memnunum.
Malım var, mülküm var. İndir Allah indir.
Görevimden de memnunum.
30 liraya çay satıyorsunuz burada. Yazık günah değil mi millete?
Recep Tayyip Erdoğan geldi.
30 lira değil lan,
Bir tane arabam
Kahve?
7,5 lira.
vardı. Mercedes aldım ikinci arabayı.
O mu aldı?
Allah başımdan eksik etmesin.
Yazıklar olsun ya.
O mu aldı?
İmkanı verdi, aldım
Ama
Sizin yüzünüzden kalkınmıyor
abi.
Almanya bizi kıskanıyor değil mi?
memleket.
Almanya bizi kıskanıyor, Mercedes'e biniyor.
Sizin yüzünüzden kalkınmıyor memleket. Yazık.
Allah'a çok şükür. Bir tane evim vardı, 10 tane evim oldu.
Ama abi çocuğunuz okulunu bitirdiğinde
Ne zaman oldu? Onu sen 2000'li yıllardan önce yapmadın mı?
Yok, daha yeni yaptım.
Hepsi miras yoluyla kaldı ha.
Yani dün yap. Hepsi.
Hepsi miras.
Olacak be ya. Allah Allah.
Müteahhite verdi, yer aldı.
<laughs>
Adam orada gece 3'lere kadar çalıştığı günleri unuttu bak. Sümerbank'ın karşısında. Özelleştirilmeseydi hala oradaydın. Sümerbank'ın karşısındaydın.
Yazık beyni yıkanmış.
abi ama demin yenge dedi ki yani çocuk dedi okulu bitirince yurt dışını düşünüyor dedi.
Bitmiş bu.
Neden?
Ha?
Türkiye çok iyiyse
Bir tane bana
Yalan söylemiş.
neden çocuğu?
getirsene mi?
He?
Yengen yalan söylemiş.
Nereden sıyırdın onu?
Ne iş var yurt dışında ya?
Daha iyi şartlar diye şu anda. O
Yok be abicim.
Anam aldı
zaman şöyle söyleyeyim.
Türkiye kadar güzel bir şey var mı ya?
ödemişlerini.
Peki sizin çocuğunuz için söylemeyeyim. Şu anda giden doktor, profesörler.
Hepsi geriye geliyor.
Telefon var. Abi biz geriye gelen hiç okumuyoruz ama medyada.
Koy şuraya.
Aa, da var canım, o mesleği.
<laughs> Hayır, biz sürekli çıkış okuyoruz.
Geçenlerde Sağlık Bakanı açıklama yaptı. Gidenler şu kadar, gelenler bu kadar.
Hayır, ben dinliyorum efendim, öyle bir şey yok kesinlikle.
Ya giden doktor gidiyor, gelen
Hatta en son çıkan rakamınız...
Giden pratisyen hekimler gidiyor.
Afgan
Suriyeli doktor geliyor bize.
Hayır, profesörler gidiyor yani şu anda.
Suriyeli doktor geliyor. Nerede okuduğu belli değil ama.
Profesör gider mi ya?
Doktor mu doktor? Nerede okuduğu belli değil.
Gider mi profesörler? Hepsi burada ya.
Gidiyor canım abi, ben okuyorum, medyadan takip ediyorum.
Yani
A Haber izlemiyorsan olmaz.
Beyni yıkanmış bir AK Partili işte.
A Haber izleyeceksin.
Beyni yıkanmış bir AK Partili.
Mutlu olmak istiyorsan sabahtan akşama kadar açtın A Haber'i, A Haber izleyeceğim, mutlu olacağım.
Yazık.
Ben öyle yapıyorum.
bitti.
Peki abi sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Fox'a gittin mi, Halk'a gittin mi öldürdü.
Yandım.
Hükümet battı.
Memleket battı.
Memleket battı.
Abi şöyle bir şey söyleyeyim size.
Allah Allah.
Dünyada 203 ülke var Birleşmiş Milletler'e kayıtlı. 203 ülkenin içerisinde sadece geçmediği köprü, yollara, hastanelere para ödeyen tek tek ülke Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Bunun hakkındaki görüşlerin nelerdir?
Buyurun, söz sizde, sizin isminiz.
Size
Çok güzel, çok güzel.
Bir dakika.
soruyorum efendim. İnsan geçmemiş bir köprüye
Sen.
Köprüleri
para. Ben ödüyorum, sen ödüyorsun, kardeşim ödüyor, abi ödüyor, herkes ödüyor.
nasıl insan geçmiyor? Herkes geçiyor ya.
Ben
Herkese açık.
Geçenlere.
geçmedim bak söylüyorum.
Geç o zaman.
Geç, geç.
Abi geçmeden alıyor.
Geliyorum burada oturun.
<laughs>
Gitsene bir köprüyü göresin.
Abi param yok. Nasıl geçeyim?
Nasıl?
Adam 600-500 lira istiyor benden buradan İstanbul'a bir otoyolu kullandım ben.
Ben götüreyim seni. Ne? Demek ki işin yokmuş o tarafta, geçmedin.
Tamam geçmedim.
Bunları görme Marlboro'ları.
Niye ama para ödüyorum? Sebep ne?
Ödeyeceksin canım, Allah Allah.
Niye? Ama dünyada tek biziz.
Bedava mı yapıldı onlar?
Başka bir ülke yok.
Olsun, olsun.
Onlar zamanında yapmışlar.
İtibardan tasarruf olmaz.
Ama onlar yapmış ama halktan almamış.
Bizim zamanımızdakiler yemiş.
Halktan almamış böyle. Geçmediği yoldan köprüden ayrı.
Almış, almış.
Yok öyle bir şey canım efendim.
O zaman niye vergi topluyor benden Özcan abi?
Yok abi.
Sen komünist mi oldun lan sen?
Köprünün parasını ekstra alacaksa
Bu da
Neden yani?
benden niye vergi topluyor?
mı muhalefet oldu başıma?
Hani benden niye
<laughs>
Çıkın lan dışarı.
vergi topluyor? Şimdi bak doğru bir yere dokunuyorsun.
Çıkın dışarı.
Niye benden vergi topluyor Özcan abi?
Yani neden? Geçmediği bir insan ben niye ödeyeyim?
Sigortamdan kesiyor, maaşımdan kesiyor.
Sebep ne?
Sen emekli olamadın mı?
Trafik sigortamdan kesiyor. Her yerden vergi topluyor.
Kesecek tabii ya.
Para, devletin parayı
Vergiyle yaşayan bir memleket burası.
Tamam kessin, çok güzel, çok
Devletten nerede ayakta durur?
Kessin.
güzel.
vergiyle.
O zaman
Vergi de ayakta durur.
Tamam.
otolu ücretsiz yapsın bana.
Ha, o zaman neden benden hala alıyor geçmediğim?
Ekstra bir vergi alıyor.
Para lazım da ondan.
Ha, iyi de niye alıyor? Böyle devlet olur mu?
İyi de senden almayacak, benden almayacak. Kimden alacak ya?
Alıyor zaten baştan.
Allah alacak.
Suriyeli'den mi alacak? Suriyeli gariban
Baştan alıyor.
Allah Allah.
Ben sabah zaten örnek vereyim 50 lira vergimi verdim.
kardeşlerimizden mi alacak?
40, 78 lira vergi. %78 sigaranın vergisi.
He.
Ve 57 lira ben 45 lira ödedim vergimi sabah.
Azmış.
Tamam vereceksin abi.
Tamam ben vereyim vermeyeyim demiyorum.
Bana itibardan tasarruf olmaz diyor.
Peki verdik.
Niye 13 tane uçakla geziyor abi? Bunun cevabını ver bana.
Kim? Koskoca reis, dünya lideri.
Bir tane iki tane neyine yetmiyor?
Buna ne olmuş ya?
Dünya lideri gezer.
<laughs>
Bunun için CHP'li kaçmış.
Peki vatandaş ama kıçına don alamıyor. O uçakla gezecek diye biz kıçımıza don alamayalım mı abi?
Nasıl olacak?
Buyur.
2000 tane zengine mi çalışacak 82 milyon?
Abi evet söylüyorum canım abi.
Çıplak gezen var mı?
Var.
82 milyon
Var abi.
Var, kafayı sıyıranlar var.
2000 tane zengine çalışıyor Can abi.
Var.
82 milyon 2000 tane zengine çalışıyor.
Yalan, inanma böyle şeylere. Bunlar Müslüman mahallesinde salyangoz satmaya çalışıyorlar.
Ha.
İnanma böyle şeylere. <laughs> Özcan Koç'unu.
Yazık Özcan abi.
Söyle şunu, söyle.
Zındık.
Zındık.
Moskov küffarı.
Sen Darağacı'nda 3 fidanı okudun mu? Okumadın.
Ne?
Anlatma bana artık.
Ne?
Darağacı'nda 3 fidanı okudun mu?
Okudum abi, okudum.
Arkadaşı lan. Mahir Çayan arkadaşı onun ya.
Biz her şeyi gördük abi. Varlığı da gördük, yokluğu da gördük. Çok şükür halimize.
Şu anki
<laughs>
Siz başka bir şey görmediniz
pozisyondan
Aa,
zaten. Bir
konuşsan.
bir paket sigara için sırada kuyrukta bekliyorduk böyle.
varlık gördünüz, bir yokluk gördünüz. Bekleyeceksiniz tabii ya.
Ona da vergi alıyorlardı.
Ama o zaman ne yaptık?
İki.
Kıbrıs'ı aldık.
Evet, Kıbrıs'ı aldık. Doğru. Yokluktan aldık onu.
Şimdi ne yapıyoruz? Süleyman Şah Türbesi'ne bırakıp topukluyoruz.
Gözüm bir çay bir su alıyorum. Şişe suyu söyle.
Anasının nikahı. Abla bir çay bir su ver.
Şişe suyu.
Şişe su.
Sen çağırdın.
Vallahi başıma gel.
Ben telefonu sana verdim.
Canım, canım kardeşim bu benim.
Adam ne güzel çalışıyor tarlada.
Canım kardeşim bu. Yesin içsin önemli değil.
<laughs> Gene bir şey var galiba. Gene bir
Yemek için.
Her zaman.
sıkıntı var galiba.
O benim can yoldaşım ya.
Çıkmasın pazarı.
He?
Lahana yaprağı toplamaya.
Hayırdır lan?
Lahana yaprağı topluyor oğlum.
Sen şimdi bana 300 lira borç vereceksin.
Kim?
Sen pazarını yapacak adam.
Sana. Verdin.
Vereceksin.
Vereceksin.
Ha.
Sen vereceksin.
Olan olmayana verecek diyor reis.
Tabii.
Burada kaybolmaz.
Hayır, gelir şimdi, gelir.
Eyvallah. Şimdi olan olmayana verecek diyorlar.
Ha, reis öyle diyor.
Sizin felsefeniz bu. Komşusu aç yatan bizden değildir diyorlar. Doğru mu?
Doğru.
Sen oğlum sen ya
Ne istiyorsun sen yavrum?
Bize 300 lira para lazım şimdi.
300 lira mı? Al
Pazar yapacağım.
Aç yatmayacağım diyor.
sana 500 lira.
Ha.
Al 500 lira vereyim, ne olacak ya?
<laughs> Tamam ver görelim abi. Çek abinin bu kıyağını da bir abiye bir şey olsun.
Zaten şuraya kadar çekiyor.
Hayırsever bir abi diye başlık atalım.
Verirse abi elden görecek yani.
Başlık atalım. Abi ver bir çek kardeşim sen de verirken parayı.
İhtiyaç sahibi diyeceksiniz sonra.
Tabii diyeceğiz, ihtiyaç sahibi diyeceğiz.
Tabii, tabii.
ihtiyaç
İşiniz gücünüz.
Abi de diyeceğiz ya hayırsever bir abi diyeceğiz.
manipülasyon etmek. Manipülasyon.
Milleti başıma topluyorsunuz.
Rıza
<laughs>
Zarrab'ın
Artık
Yazıklar olsun.
tarafındaki bir hayırsever ikinci bir abimiz diyeceğiz.
Yok abi, kötü değil. Hayır kurumu olarak tanınacaksınız.
Ondan sonra herkes buraya geliyor.
Rıza Zarrab değil artık.
<laughs>
Bilmem ne Goldfinger oldu.
Özcan abi bana da ihtiyaç.
Goldfinger mı ne olmuş o? İsmini değiştirmiş Amerika'da ama Zarrab hep altından gidiyor adam. Hayırsever vardı ya, A Haber'e falan çıkmış zaten ortak yayına.
Bitirdiniz bizim memleketi, bitirdiniz.
Türkiye'nin %15 ekonomisini falan kurtarmıştı.
Ve finanse eden.
Öyle demişti. Arkasında Türk bayrakları falan.
Vatansever.
Ve sonra gitti bizi Amerika'da gambazladı.
Sonra bir baktık ki
Halkbank davası.
Evet. Mahkemelerin devam ediyor.
ah ah nankör bunlar nankör. Ablacığım şu fakire
Yenge bir çay bir tane de şişe suyu ver be.
Şimdi öyle bir başlık
çayla su versin,
Yenge
atalım abi.
şişe su ver.
bir çay bir şişe suyu ver yenge.
500 lira verirken bir çekelim.
Çok
Taksana halası şişe
Yok
susadım tarlada vallahi
su ana.
abicim, yok yok.
Bu da
Çok susadım tarlada.
Parasını al, parasını.
Burak'tan kalır yeri. Parasını verecekmiş.
Abi sen bırak 500 vermeyi, çay parasını almaya çalışıyorsun.
Klasik bir AK Partili
Al
Nasıl olacak abi?
ya. AK Partili abi.
al al. Para lazım. Çocuk okutuyor.
Ak Nefer abi.
Abi söylüyor ya olan olmayana bakacak diye.
Akla
Ak Nefer abi bu.
Aç mısınız oğlum?
Allah'a çok şükür olsun. Allah he?
Torba torba götürdün az evvel evimden. Daha ne istiyor?
<laughs>
Ne götürdüm?
Nankörlük yapmayın.
Muhbirlik de var ya.
Allah Allah. 50 dönüm zeytin bahçesi var.
50 değil lan.
Tarlası var.
30
33 mü?
20.
20 dönüm.
Öyle mi? <laughs>
Atadan babadan kalma. Hobi bahçesi yapalım diyoruz. Gel yapmıyor.
Yapma.
Yapmayalım.
Yapmaz öyle zararlı şeyler.
Şimdi buralarda fazla şey olmuyor. Gözükmüyor Menderes'te. Ama İzmir'in içinde kriz var. Yok diyemez.
Kriz her yerde var abi. Kriz her yerde var.
Var tabii canım. Pazara gir gör işte. Fiyatlar allak bullak.
Sadece yurt dışı parasıyla yurt dışı
Ya sıkıntı var mı? Var da.
Bu sıkıntıları ama düzelteceğiz yani.
çaresi yok.
İnşallah aşılır yani.
20 senede düzeltememiş. 5 sene mi düzeltecek?
Abi bak ama şöyle de bir şey var.
Görüşlerinizi söyleyin.
Pandemisi, yangını, depremi.
Çok şeyler görüldü be.
Gerçekten çok büyük yük ya bu
Deprem falan.
Tamam.
memleketin sırtında. 100 milyar dolar mıdır?
Ha, tamam. Şş.
100 milyar dolar sadece depremin maliyeti.
Tamam. Tamam, çok güzel. 2099 yılından bu yana bu memlekette ÖTV denen bir şey alınıyor. Özel tüketim vergisi, deprem vergisi.
Deprem vergisi.
Ne oldu lan bu deprem vergilerine? Yol oldu.
Söylediler ya.
Binali dedi yol yaptık dedi ya. Yol yap.
Aynen öyle söyledi ya çıkıp.
Ama olmaz işte.
Yapılmadı mı yollar?
Köprü yaptık.
Ya yapması önemli değil.
Abi bak.
Tünel yaptık.
Ya bakın yapması önemli değil.
İhtiyaca binaen yaparsın.
Bunu konuşmayalım abi bak şimdi.
Ya bir dakika.
10.30-11 saatte İstanbul'a giderken sen şu anda 3.30-4 saatte İstanbul'a gidiyorsun ya.
Ama sen
Ama 500 lira 600 lira nasıl vereyim ya?
Ama müdürüm bak her lüksün bir bedeli vardır.
Dünya ama dünyada yok.
Bakın.
bu operasyonu
Bende neden var dünyada yokken?
Şunu söyleyeyim.
Abi ben içmeyeceğim.
bak şimdi.
İki tane yolunuz var. İki tane yol var. İster paralıdan gidersin.
Abi diyor ki benden bu çaylar.
Bak şimdi. Bu yolları deprem parasıyla yapamazsın.
Benden olsun ya. Ver onu.
Ya ne deprem parasıyla alakası yok bu yolun ya.
ÖTV, bu ÖTV deprem parası olarak alacak.
Bir de ama şimdi 500 lira verecek. Siz de yanınızda olun isterseniz.
Çünkü senin belli memleketine deprem oluyor. Şimdi İstanbul depremi olursa ne olacak o memlekette?
Allah.
Sıkıntı ne biliyor musun?
Allah korumayacak. Korumayacak.
Sıkıntı ne biliyor musun? Sıkıntı muhalefetin hiçbir şekilde güven vermemesi kardeşim. Sağlam bir muhalefet olmadığı sürece bir 20 yılda bu ülkeyi bu adam yönetir. Kusura bakmayın abi bu iş böyle.
Azrail diye bir şey var.
O ayrı bir şey.
Azrail işini yapar.
O gün masaya oturanlar bugün keşke oturmasaydım, keşke geri dönmeseydim diye beyanat veriyor.
Kim o lan?
Meral Akşener.
Ya bırak Allah aşkına Meral Akşener'i.
Ya bırakın yok işte abi bu iş böyle, güven vermiyorsun halka sen ya.
Ben İYİ Parti'den teklif geldi bana. Burada ilçeye gel dediler. Dedim ki ya il başkanlığınızı alırım ya genel başkanlığınızı. %60 garanti dedim. Bak. Yok oğlum, muhalefet olmadığını ben de biliyorum.
Bitti.
Ama muhalefet yok diye de.
Muhalefet olmadığı sürece
Muhalefet yok diye de.
Erdiç.
Bilmez.
Yağmur pazar içi yapacağız herhalde.
başkanım benim. Siktir lan burada bana konuşma. Yarın. <laughs>
Sen bunu idare et.
Şubat'ta bu arkadaşın tayin işleri var.
Ah canım benim.
<laughs> Şubat'ın mı?
Görevlendirme işleri var.
Evet.
Devlette işi var bu arkadaşın.
Benim devlet her zaman işim olur mu?
He?
Şubat'ın 5'i mi?
Ben sana soruyorum.
Hiç umurumda değil.
Hiç umurunda değil.
Hiç umurumda değil.
Vay vay vay.
Aaaa!
Canını alıyor, şey alıyor.
Alsın.
Nezi.
Ama sesinizi biraz daha yüksek tutarsanız daha iyi olur.
Kapatayım mı?
He?
Kapatayım mı?
Ah ah.
<laughs> Yazıklar olsun sana ya. Nasıl bir adamsın sen ya? Nasıl bir genişlik bu ya?
Suyunu iç, otur yerine.
Nasıl bir genişlik bu ya?
Abi sizin son bir sözünüz varsa söyleyin de o zaman kapatalım isterseniz.
Kardeşim bir şey söylemeyeceğim ya. Her şey meydanda zaten. Hani
Mutlu musunuz onu söyleyin lütfen.
Çok.
çalıştığımız sürece eşek gibi mutluyuz. Ama çalışmadığımız sürece hiçbir şey yok yani.
Rica ederim.
Çalışırsan var, çalışmazsan yok bizde.
İki katı efor, iki katı gayret, iki katı çaba ama bir katı kazanç.
Evet. Evet.
Artık iş böyle yani. Çiftçi hiçbir zaman için kazanmıyor. Ben ziraat mühendisiyim. Biz seracılıkta gördük, üzümde gördük, tütünde gördük ama çiftçinin bu memlekette 40 yıldır karnını yer 40 tane sene çıkar. Bu sene olmadı seneye bir daha. Bu sene olmadı seneye belki.
Biliyorsun değil mi? Anayasal hakkı var.
Aslında üretici toplumun bel kemiğidir.
Yüzde
Ama hiçbir şekilde. Ben ziraat mühendisiyim. İlaçlama firmasında çalışıyorum.
bütçelerden, yapılmış olan bütçelerden, yıllık bütçelerden %4 çiftçiyi destekleme payı vardır.
%1 bile vermiyorlar şu anda.
Yıllardır vermiyorlar.
Ama evet vermiyorlar.
Evet, vermeleri gerekiyor. Ama ne oluyor ondan sonra?
Anayasa
Gidiyoruz yurt dışından 1 milyar dolara, 1 milyar
Domates ithal ediyoruz.
saman ithal ediyor.
dolara sığır getiriyoruz.
Pirinç alıyoruz.
Saman.
1 milyar dolarmış bu seneki şeyimiz.
Saman değil. Saman yani saman.
Yunanistan'dan geliyor saman. Arnavutluk'tan geliyor.
Konya Ovası kadar yerden bize saman geliyor. Bu düşüneceksin bunu. Biz nerede hata yapıyoruz? Biz ahlaksız bir milletiz.
Neden abi ya biz ne yapıyoruz ki? Yönetim ya. Allah Allah.
Bu değiştireceksin.
Yönetim versin, çiftçi kurtarsın, çiftçi de eksin yani. Onu da kurtarsın. Biz de kullanalım.
Şimdi bakın. Siz yata yakıtı 8 liradan veriyorsunuz. Çiftçiye 40 liradan mazot satıyorsunuz. Buradan başlıyor zaten olayın. Yani
Az önce güzel bir şey demiştiniz abi. Düzen ve düzenlerle ilgili.
Heh, değişmedikten sonra değişmez. Düzen değişmedikten sonra düzen değişmez. Bak biz burada birbirimize gireriz ederiz. Onlar orada mecliste
kimsenin umurunda değil. Rakı içerler en ufak.
şeyde kurulda birbirlerine ana avrat söverler. Arka tarafta benim şu iş ne oldu? Şu işi nasıl yapalım? Bak oradan chat yapacağız. Bunu nasıl bulalım?
Vekillik diye bir şey yok. Sadece iş takipçiliği var artık yani. İş takipçisi olmuş hepsi.
Sistem çok bozuk.
Bu videoda da bu arada farklı bir deneyim yaşadık abi şu anda sizlerle ilk kez.
Şey baba.
Daha önce böylesini yaşamamıştık. Vallahi teşekkür ederiz.